can Beni görmeyecek şekilde. Geliyorum. Çıkma. Çıktı. Hadi bakayım. Quick. Duvarın dibinde küçücük bir kafa. Ve sis arkasından. <laughs> Aa ama bombam yok ya. Neyse vuralım. alıyorum abi araba geliyor motor daha doğrusu of be Oo, mükemmel Oo. bir atla işte <laughs> inanılmaz bir vuruştu gerçekten inanılmazdı aşağı, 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 aşağı. Sen o adama havada zıplayarak Havada mi? zıplayarak no scope headshot attım. Hı. Bu bir <laughs> var. <laughs> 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 İnanmak başarmanın yarısı da arkadaşlar. Çıkartırım aha. Kardeşim ben de ben de ben de istemezdim kardeşim. Ben de istemezdim. Al. canlı sağ ol. O zaman ben başlayayım. Yok abi. Ben baş. Canımsınız ya, hadi. Şöyle ya, sıradan bir. Şöyle Mec iki. Abi, Aha da bu da üç. Aha da bu. Da da bu? Ay Allah bak bu biraz kurnaz çıktı ama maalesef kardeşim. Etçat ustası oldu. Orada tepede araç var en adam var. Bir dakika. Ay. Ay! Böyle bir vuruş olamaz. <laughs> Ay! Bu yukarıdaki ne yaptı? Gelmek zorunda. Hadi dostum. Piknik bitti. Gerçeklerle yüzleşme zamanı. Gördüm. Ho! Adrese teslim headshot Kimin buraya kadar sürünmesi lazım Tamam Arkamdan bot geldi <Gülüyor> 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 O ne klip al klip al klip al çabuk klip al Çabuk klip al o... Gördüm abi bak şurada Görüyorum Ben de görüyorum Yolluyorum lobiye Oğlum. Yolladım bir tanesini. mübarekmen Mübarek ben. gitti. Ben bir daha diğerini diğerini yolluyorum. Diğerini lobiye yolladım. Tamam. İkisi lobide. Tamam Şurada açıktan gelenler var. Oğlum, lobinin kapısını açık tutun. Daha gelecekler var çünkü. Hatır video çekmeye çalışıyorum. Neden böyle oldu? Kardeşim sen bir be... geç tümünü kapattık dur. Ben şu sorunu ortadan kaldırmaya geliyorum. Dur bir dakika. İnşallah ölmezsem. Ölmezsem kalırsam bu videoya siz de gelsin. O ne? Bir taneydi. Şöyle İkinci oy ben de ölüyordum. Vallahi ben de ölüyordum dostlar. Ne lan lan lan. Ne keşke var. Şey var ya sağdan Hop şimdi. Hop canım. <gülüyor> <gülüyor> Kanka. Adamın adamın merdiven süresini hesapladım. Merdiven süresini hesaplayıp şuradan vurdum bak. Bana abi adam vuruyor <laughs> abi. Bir dakika. Sen miydin bize sıkan eşeğimin sıpası Nerede adam? Yukarıda adam gidiyor 3, 2, 1 Ohohoho Çok iyi Çok iyi. Yeri nerede? Ne yaptım? <laughs> vuruş çattı şey yapıyor Dersine Az bekle Geliyorum Neredesin? Seni alan tarama tekniğiyle bulacağım. Hadi. Hop! Gülümse! Kozmik fotoğrafçılık. Her türlü vesikalık ve biyometrik fotoğraf. Bunu da temizledik. Uzaktan bir adam geliyor. Dursana bir. Bir resmini çekeyim. Dur dur dur. Hop! Oh man! Kaç metre Allah'ım. Kaç metre be kardeş. Vallahi Fizan'a kadar vurduk ha. Gerçekten bayağı bir uzak noktadan bulduk. Bounty Hunter at your service. Başladılar iş. Asım galiba araba Aynen 310 tarafı köprü tarafından araba geliyor. Headshot yedi bir tanesi. Sen. Sen. Akrep de vuruyor ortalık. Akrep de vuruyor. Bunu Manyak, psikopat. Kanka alana çıkacaklar, şuna girdiler. Akşetle vuruyor. Ayy bayılttım onu, hileyi bayılttım. Hileyi bayılttım kanka. Kanka çok özel arkada, çok arkada. Şurada bu. bir yerde, şurada bir yerde. Ad tamam. Ana. Lan arabayı patlatsam, araba ölecek ha. Hadi. Wow. İşte bu. Tam da bunu bekliyordum ya. Kaç yüz metre orabiliyorsunuz mu? 458 metre arkadaşlar. Renderlam. Kadir. Güzel güzel oynadı. Biraz da ben kötü oynadım falan. Oğlum bir darlamayın. Şu bataklıktan bir çıkarsam ama. Hadi güle güle. Fatality. Lobiye selamlar. Kime vurulmuş? Sidikli'ye vurulmuş. Güldür güldür. Şimdi gelenlerimiz var. Evet, gelenimiz var. O! Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne yaptım ben? Ben ne yaptım lan? Ay! Siz geri zekalı mısınız? Aa, Dilana'yı sattılar. Bir dakika. Oha! Kaç petlerim vurdum lan onu. Aman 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 aman. Yeliz yeliz yeliz. Napan yeliz. Dilanayı sattınız. Bu böyle olmaz. Dilanayı satmayacaktınız arkadaşlar. Kendinize gelin. Oyunun bagına bak. Bak bak bak. O, bak bak. İkinci bak. Bak altta ikinci de bak. Sola geçti. Görüyor musun? Aha. Görüyor musun? Aha. Oy. O neydi abi? O neydi öyle? O ne öyle? Tamam öne önü al kanka. Ben oraya bomba gönderiyorum. Ben de yolluyorum. Patlayacak büyük ihtimal. Buna patlar. Oho! Hayır basalım mı? Basalım abi patlamadı. <laughs> Mert görmeliydin. Allah kafadan Mert. Oğlum Mert. bir vurdum motorlu. Oh be sakal tıraşı. Bak yan çiziye. Oo vurdum. Hareketlere bak ya. Fatality.